Ulupınar'ın, Macırların özellikle efsane olmuş, düğünlerde gelenek haline gelmiş kadife kıyafetleri var. Ve burada kızlarımız var. Şimdi teyzemiz bize bunun geçmişini anlatacak. Bize bir kadifeler hakkında bir bilgi verir misin teyzeciğim? Nedir, ne değildir? Nasıl giyersiniz?
Kadifeler böyle gelenek haline gelmiş. Düğünlerimizde girilir. Kıyafetleri tanıtmak için yani öncelerden alışılmış geleneklerimiz takım bunlar böyle.
Hı hı.
Giriyorlar işte, giriniyoruz. Böyle adetimiz. Kalk şimdi kızım bakalım. Buna çember diyoruz biz.
Çember.
Çember. Buna hanteri diyoruz. Uçkur diyoruz buna.
Uçkur.
Bu da şalvar, şalvarımız.
Hı hı.
Bunlar düğünlerimizde olmazsa olmaz kıyafetlerimiz. Her düğünde gireriz. Sergilemek için.
Ha, sadece bu şey, sergileme.
Sadece sergilemek için.
Hı hı. Peki bunların haricinde farklı renkleri var mı bunların?
Var farklı renkleri bunların. Kırmızılar olur, pembeler olur, her çeşitleri olur. Yani şalvar diye ipeklileri olur bunların, bir de böyle grep döşen derler.
Hı hı.
Onlardan olur çeşit çeşit. Girerler böyle her şeyleri.
Bize seni tanıyalım bakalım.
Adım Habibe, soyadım Özdemir.
Hiç giydin mi bunu düğünlerde?
Giydim.
Nasıl bir heyecan bir anlatsana.
Öyle heyecanı yok. Yani normal.
Ne zaman giyiyorsunuz bunu? Hangi Cuma akşamı giyiyorsunuz?
Akşamları. Yani gelinle beraber toplu kızların hepsi oynuyor giyip de.
Seni tanıyalım abicim.
Ayşegül ismim, Özdemir soy ismim.
Hı. Sen giydin mi daha önce?
Evet, giydim daha öncelerden.
Nasıl bir heyecan yaşadın? Bir de sen duygularını alalım.
Yani güzel, hani yöresel kıyafetimiz.
Değil mi?
Evet.
Peki teşekkür ederim. Buradan sevenleriniz sizi izliyor. Onlara ulaştırmak istediğiniz mesajınız var mı?
Yok, benim yok.
Senin var mı?
Yok ya, ne olsun.
Teyzem senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Sağlık istiyorum. Sağlık, mutluluk, herkese huzur, dirlik, düzenlik.
Teşekkür ediyoruz.
Kolay gelsin sana da.
Sağ olasın. Şimdi bir de burada yöresel kıyafetlerimizin içerisinde olan Emine kardeşimiz ve kızımız var. Bir de bohçamız var. Galiba biraz siz de bize bu konuda biraz açıklama yapacaksınız.
Evet, ben Emine Taşkafa. Burdur Ulupınar Köyü doğumluyum. Antalya'da ikamet etmekteyim. Bizim gelin kızlarımız düğünlerde bu şekilde çubuklu kumaş, kadife ve şöyle göstereyim size. Çiçekli kumaşlar giyerler. Bunlar genelde tüm kadınlarımızda, kızlarımızda vardır köyümüzde. Genelde düğünlerimizde hep çıkartırlar bunu, giyeriz biz.
Şu uçkurlarımız Bulgaristan'dan gelir ki atalarımızın getirdiği işlentiler. Bunlar çok kıymetli bizim için. Bunlardan da aslında peşkillerimiz falan vardı. Şu an bunlar köydeki evimizde. Şu an size gösterebileceğim kısmını göstereyim. Ya bunlar lastik olmadığı için bellere şu şekilde bağlanıp bu işlemeli kısım arkaya geliyor. Şuradan lastikle tutturmalı. Yani lastik yerine kullanılmış, öyle söyleyeyim size. Lastik yerine kullanılmış bunlar hep. Bunlar hep atalarımızın çeyizlerinden kalan son parçalar. Bakın hani artık parça olmadığı için şuradan bir kısım eklenmiş buna.
Hı hı.
Yani o zamanın dönem şartlarında ekleme yapılmış. Şöyle bunlar hep el işlemesi, el dokuması. Bu annemin 34 yıllık gelinliği, <laughs> gelinliğinde giydiği kadifesi. Şöyle göstereyim. Düğmeli şu şekilde. Artık bunlar bize hatıra. Gelin kızlarımız işte şu şekilde tellerle. Ya istifanımız da var. Gelinlerin başına takılan istifan, istifan penezlerle ve boncuklarla yapılan gelin süsüdür. İşte bunlar yazmanın altına şöyle bağlanıp.
O telleri öne getirme.
Annem bir tane daha var ya tel, onu getireceğim şimdi.
Şöyle arkasını dönsen.
Dur anneciğim. Döndüreceğim öyle. Arkanı dön annem bir. Arkanı dön şu şekilde. Bunlar hani eskiden beyaz gelinlik yoktu. Bunlarla kızlar gelin edilirdi.
Hı hı.
Şöyle, şöyle ayır. Bu da üstlük. Şöyle dön annem arkana. Bunlar artık gelinlerin süsü. Şöyle şu şekilde. Arkası uçkurlar şu şekilde. Uçkurumuz. Ayrıyeten geline mendil asılır. Şu. Yani gelin olduğu belli olsun diye.
Şöyle kenarda.
Şu şekilde.
Evet.
Yani bizim düğünlerdeki en büyük, en güzel yanımız bu bence. <laughs> Kültürümüzü hani ufak da olsa bir şekilde yaşatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Hala devam ettirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
İnşallah bizden sonraki gelen nesiller de devam ettirecek.
İnşallah.
Yani biz artık kültürümüzle beraber bütünleşip, hepimiz beraber bütünleşip bunu yaşatmak durumundayız. Çocuklarımıza aktarmak durumundayız.
Hı hı. Peki, teşekkür. Tamam.
Sen de geç.
İki kişiyle oynanıyor bunlar.
Hmm. Ben bile öğrendim.